Kısacık da sürse çok güzel bir rüyanın içindeydik. Şimdi o kabusa geri dönmek çok zor bir mücadele bizi bekliyor Demir.
Zor. Çok zor. Ama başaracağız.
Başaracağız. Onlar hak ettikleri cezayı alacaklar. Biz de aşkımızı doya doya yaşayabileceğiz. Buna yürekten inanıyorum.
Ben de inanıyorum. Ama yalandan da olsa seninle o çatışmaya girmek gerçekten çok canımı sıkıyor. Her şey bittiğinde adaletin yerini bulacak olması benim tek tesellim. Senin hayatını cehenneme çevirenler cezasını çekince bu kadar acıya değecek.
Ne tuhaf. Aşkımız için birbirimizi yok saymamız, adalet içinse suçluların yüzüne gülmemiz gerekiyor.
Bizim için de en zor kısmı bu zaten Bahar. Keşke onlarla açık açık mücadele etme şansımız olsaydı. Ama başka çaremiz yok.
Umarım bir aksilik çıkmaz da en kısa zamanda onları suçlayacak yeterli delile ulaşabiliriz. Demir, çok dikkatli olmamız gerek. Aysun'un da Şeref'in de hiçbir şeyden şüphelenmemesi lazım.
Eğer onlara inandırıcı oynarsak bize koşulsuz güvenmelerini sağlayabiliriz. Ondan sonra bir açıklarını yakalayıp delil bulmamız çok daha kolay olur. Ne yapıp edip onları alt edeceğiz Bahar.
İyi bir takım olacağız. Bize karşı koyamayacaklar.
O zaman plan belli. Yine sen bana her fırsatta laf sokup gıcık davranmaya devam edeceksin.
Sen de her yaptığında beni sinir edip tepemin tasını attırmaya devam edeceksin o zaman.
Tabii bunları bariz bir şekilde yapamayız. Çünkü o sefer dikkat çeker. Sanki birbirimizi kale almıyor gibi yaparsak bu daha iyi olur.
Bence de. Ben nasıl olsa Aysun'a laf sokacağım. O sırada sen de nasibini alırsın artık. Böylece sen Aysun'a, ben de Şeref'e yakın davranmaya devam edip bunlar fark etmeden iz sürebiliriz.
Senin o Şeref denen adamla aynı çatı altında olmana nasıl katlanacağım bilmiyorum. Başkası olsa bugünkü yediği dayaktan sonra dersini almıştır derim ama bu saplantılı herife hiç güvenmiyorum.
Merak etme. Ben Şeref'le baş edebilirim. Sonuçta başladığımız bu oyun babamın intikamını alıp onların hak ettiği cezayı çekmesi için. Hem de aşkımızı doya doya yaşayabilmek için değil mi? Katlanmak zor geldiğinde bunu düşünüp kendimizi toparlayacağız hemen. Birbirimize baktığımız o kısacık bakışmalardan güç bulacağız. Aşkımıza sığınacağız. Bunu yapmak zorundayız Demir. Eğer başaramazsak bütün suç onların yanına kâr kalır. Biz de kaybederiz.
Haklısın. Ama yine de o adamın yanında olunca dikkatli olacaksın, tamam mı? Ben etraftayken sana bir şey yapmaya cesaret edemez. Sen onunla baş başa kaldığında tetikte olacaksın. Söz mü?
Söz. Hem yalnız değiliz. Bu oyunda çok büyük bir destekçimiz var. Onun yardımıyla her şeyin üstesinden gelebiliriz. Rauf Bey bizim için elinden geleni yapacağına söz vermişti. Ondan yardım isteyebiliriz.
Ama Rauf Bey benden pek haz etmiyor. Aysun'un safında olduğumu düşündüğü için de yardım etmeyebilir.
Eğer görüşmeye beraber gidersek inanır. Yani benim sana ne kadar güvendiğimi görür. Aysun'a karşı birlikte savaştığımıza ikna olur bence.
Haklısın. Denemekte fayda var. Rauf Bey belki bizim bilmediğimiz bir şey söyleyebilir.
Ya da bir yol gösterebilir, yani bir fikir verebilir. Bak sonuçta babamı da Aysun'u da çok iyi tanıyor.
Doğru. O zaman ilk fırsatta Rauf Bey'le görüşelim. Ama şimdi savaş meydanına girme zamanı Bahar. Hazır mısın? O zaman konağa önden sen gir, arkandan ben geleceğim. Kimseyi şüphelendirmeyelim.
Evet haklısın. Tepki çekmememiz lazım. Demir, çok zor olacak. Hem de çok.
Biliyorum. Ama zor olduğunu düşündüğün her an sana böyle sarıldığımı düşün. Sana güç verecek. Sabret aşkım, sabret.
Unutmadan.
Ama şimdilik çıkarmak zorundayım. Ama zamanı geldiğinde bir daha asla çıkarmamak üzere takacağım.
O günü sabırsızlıkla bekleyeceğim.
Hadi gidiyorum.
Dikkatli ol.